Belediye Başkanımız, Odunpazarı Belediye Başkanımız, hoş geldiniz. Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Kazım Kurt. Buyurun sevgili başkanım.
Evet. Sevgili Büyükdereliler, Yıldıztepeliler, Gültepeliler, Eskişehirliler. Bugün gerçekten önemli bir adım atıyoruz. Bu attığımız adım otuz Mart belediye seçimi değil. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarının ilk adımı. Türkiye'nin yaşadığı sıkıntılar, Türkiye'nin geldiği durum, ayakkabı kutuları, para sayma makineleri, bakanların çocukları, kasalar, bacanaklar, bu daha daha ne zaman kurtulacağız bu iktidardan? Hiç kimse leke süremedi, süremeyecek. Bundan sonra, bundan sonra inşallah otuz Mart'tan sonra Odunpazarı Belediye Başkanı olduğum takdirde bana da hiç kimse kötüsün diyemeyecek, hırsızsın diyemeyecek, soyguncusun diyemeyecek. Eskişehir Türkiye'nin aydınlık yüzü, Türkiye'nin Avrupa şehri. Ama Odunpazarı öyle mi? Değil. Odunpazarı'nı Eskişehir yapmaya, Odunpazarı'nı Avrupa yapmaya biz hazırız. Siz de hazır olun. Bu bölge, bu bölge on beş yıldır hizmet alamadı. Bu bölge dışlandı. Bu bölge soyutlandı. Ama bu bölge direndi. Bu bölge sosyal demokrasiye, insan haklarına, demokrasiye sahip çıktı. Bundan sonra da bize sahip çıkacak.
Eğer, eğer iki bin on dört yılında bu bölgenin son altı ayımızda, son Nisan'dan sonra tüm on yıllık açığını bir yılda kapatmazsak bize de yuh olsun. Şehircilik yapacağız. Hiç kimse, hiç kimse emeğinin hakkını alamadığını düşünmeyecek. Hiç kimse insan haklarından kaynaklanan haklarının belediye tarafından yok edildiğini düşünemeyecek. Biz bunları taahhüt ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları çalmayacak, çırpmayacak, çaldırmayacak. Bu, bu temel ilkemiz etrafında hepinizi birleşmeye çağırıyorum. Birlikte olmaya çağırıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin birleştirici gücü hem Odunpazarı'na, hem Tepebaşı'na, hem Eskişehir'e, hem de Türkiye'ye yeter. Biz yeter ki buna sahip çıkalım, yeter ki bu bilinçle hareket edelim. Hepinizi seviyorum, hepinizden destek bekliyorum, hepinize saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum. bir Nisan'da Odunpazarı Belediyesi'nin önünde bekliyorum hepinizi. Saygılar sunuyorum.
Başkanlarımız sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorlar. otuz Mart akşamı.